Zarfında biz gerçekten çok oyuncuyla anlaştık. Ama buradaki en büyük sıkıntı e, çok çabuk bir şekilde internete düşmesi. İnternete düştüğü zaman tabii ki biz sevenlerimizi, taraftarlarımızı tabii biz de çok mutlu etmek istiyoruz alacağımız oyuncuyla. Çünkü nerede eksik olduğumuzu herkes biliyor, bizler de biliyoruz. Bununla alakalı e, çalışmalar yapıyoruz. Ama inanın bu internete düştükten sonra fiyatlar inanılmaz artıyor. Oyuncunun görüşü şeyi çok farklılaşıyor. E, ve biz bu yüzden e, üç dört tane oyuncuyu kaybettik anlaştığımız halde. E, hatta bazısını başka takımlar aldı. E, çünkü fiyatlar yükseliyor. E, bizim de amacımız e, Ahmet'le oyun, yani kulübü risk altına çok da sokmak tabii ki istemiyoruz. Çünkü fiyatlar bir anda neredeyse iki katına çıkıyor. E, bu şey transferler duyulduktan sonra. Sizin de bildiğiniz basına yansıyan iki üç tane çok önemli oyuncuyla anlaştık. Ve sırf bu yüzden e, ve özellikle bizim ligimizdeki birkaç takımın rekabette olduğumuz takımlar e, ne yazık ki e, onların da o futbolculara talepleriyle e, oyuncuları alamadık. Onun için şu an transfer e, olacak oyuncular ve görüşmeyle alakalı şeyi e, eğer affınıza sığınarak burada artık konuşmak istemiyorum. E, çünkü e, yarın kamp bittikten sonra ayın dördünde toplanana kadar bu transferlerimizi bitireceğiz inşallah. Ve e, kulübümüz de bunu açıklamasını yapacak.
İnşallah. Evet, çünkü Diaz Sabah'la da ilgili soracaktım hocam.
Evet.
İnanın bir on numara konusu vardı ama herhalde çok konuşmak istemiyorsunuz bu konuda.
Yok yani onlar onunla alakalı da diğerleriyle alakalı konularda da e, açıkçası bütün transferler her şeyimiz bitsin, mukaveleler imzalansın. Ondan sonra kulübümüzün resmi sitesinden açıklayalım. E, şu andaki en sağlıklısı bu olacak.
Evet hocam. Ee, yani aslında çok şeyin önüne geçtiniz. Bak, farklı sorularım olacaktı ama bu anlamda sizi de çok böyle e,